Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şimdi sırada tarihçi yazar İsmail Aydın'ın Şeyh Bedreddin konuşması var. Kendisini konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer konuklar, <clears throat> Eğitim Sen'in düzenlemiş olduğu ve Urla Belediyesi'nin desteğiyle yapmış olduğu Nazım Hikmet'i anma etkinliğine hoş geldiniz deyip sizleri saygılarımla selamlıyorum. Hiç kuşku yok ki bu topraklar üzerinde nice ihtilalci, nice devrimci insan yetişmiş. Hele hele bulunduğumuz Urla ve Karaburun dolayları Şeyh Bedreddin kıyamının en çok hissedildiği, Osmanlı ordularına en çok zayiatın verildiği bir yarımada. Dolayısıyla bu yarımadaya gelmiş olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Şeyh Bedreddin'in izinden gittiğim için de ayrıca mutluyum. Çok şey söylendi Bedreddin için ve karşımıza üç tane Bedreddin modeli konuldu. Birinci model, resmi tarihin bize öğrettiği Bedreddin'dir. Bu Bedreddin, ben onların cümleleriyle söylüyorum, karanlık düşüncelere sahip bir insandır. Çünkü egemenlerin hoşlanmadığı şeyler söylemek. Çünkü Sünni İslam'ın kabul etmediği tasavvufi şeyler söylemekte, kendini, evreni Tanrı'nın bir parçası olarak görmekte ve aynı zamanda Tanrı'yla bütünleştiğini ifade etmektedir ki bu yüzden onlar resmi e, İslam'ın bakış açısına göre zındıktır, mülhittir. Yani İslam'dan sapan bir insandır. İkinci tipleme, İlçemizde bulunan değerli yazar Yılmaz Karakoyunlu'nun Serçe Kuşun Sonbaharı adlı romanında çizdiği Bedreddin portresidir ki bu portre daha çok Bedreddin'in Memlük Sarayı'ndaki geçirdiği günleri ve aile yapısıyla, e, aile yapısını bize e, anlatır. Bu anlamıyla e, Karakoyunlu'nun çizmiş olduğu Bedreddin de mistik bir Bedreddin'dir. Üçüncü Bedreddin tiplemesini ise çizen Nazım Hikmet'tir. Aslında Nazım Hikmet, Rusya'da Radişevski'nin düşüncelerinin izini sürerken Lenin'in ona milli gururumuz, Rusya'nın milli gururu dediğini fark eder ve bu Türklerin, Türkiye'nin milli gururu nedir? Bunu araştırır. Ve cezaevindeyken yazmaya, Şeyh Bedreddin'in yazmaya başlar. O sırada Mehmet Şerafettin Yalkaya'nın hazırlamış olduğu aşağı yukarı şu kalınlıktaki Simavne Kadısıoğlu Şeyh Bedreddin adlı risalesini, yani kitapçığını bulur, onu okur ve oradan esinlenerek karşımıza Karaburun Yarımadası'na ayaklandıran, işte Sakızlı Rum gemicilerle, işte Yahudi esnaflarla geniş Müslüman köylülerin ittifakını anlattığı ünlü Simavne Kadısıoğlu Şeyh Bedreddin destanını yazar ve devrimci bir Bedreddin tiplemesini önümüze koyar. Şimdi hemen hemen hepimiz gerek Zülfü Livaneli'nin bestelediği Şeyh Bedreddin destanından, gerekse Nazım Hikmet'in şiir kitabı olan Simavne Kadısıoğlu Şeyh Bedreddin destanından Bedreddin hakkında bir şeyler duymuşuzdur. Ben burada Bedreddin hakkında çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Çünkü Bedreddin de kimmiş? Niçin bu kadar önemlidir? Niçin Nazım'ın şiirine konu olmuştur? Az çok kafalardaki soru işaretlerini gidermek istiyorum. Bedreddin'in doğduğu yer bugün Yunanistan sınırları içerisinde bulunan Simavne kasabasıdır. Ve zaten babası da Simavne Kadısı olduğu için Simavne Kadısı oğlu Şeyh Bedreddin, hatta orijinal adıyla söylersem Simavne Kadısı oğlu Şeyh Bedreddin Mahmud'dur.
Edirne ve Bursa'da öğrenim gördükten sonra Kahire'ye gitmiş. Memlük Sultanı Berkuk'un sarayında kalmış. Orada Berkuk'un oğlunun hocalığını yapmış ve bu süreç içerisinde Hüseyin Ahlati ile, yani Ahlatlı Hüseyin'le tanışmış ve onun düşüncelerinden büyük ölçüde etkilenmiştir. Bu arada Memlük Sarayı'ndayken sultanın kendisine armağan ettiği iki Habeş cariye ile evlenmiş. Bu evliliklerinden çocuğu, oğlu İsmail dünyaya gelmiş. Onun da oğlu olan e, Hafız Halil dedesinin menkıbesini yazmıştır. Yani menkıbe bugün otobiyografi, yani hayatını anlatan bir eser kaleme almıştır. Arkadaşlar, Bedreddin bir süre sonra Anadolu'ya dönecek. Karaman Beyliği ve Germiyan topraklarından geçtikten sonra Saruhan Beyliği'nin hüküm sürdüğü Manisa dolaylarına gelecek. Burada Nizar köyünde en önemli müridi olan Börklüce Mustafa ile tanışacaktır. Daha sonra da İzmir'e gidecek. Hatta Sakız Adası'na geçip oradaki Rum e, keşişlerle görüş alışverişinde bulunacak. Bursa'ya giderken diğer önemli müritlerinden birisi olan Torlat Kemal'le karşılaşacaktır. Bu dönem Osmanlı'nın karışıklıklar içerisinde olduğu dönemdir. Yani o hepimizin tarih ders kitaplarında, okullarda öğrendiğimiz bin dört yüz ikideki Ankara Savaşı olmuştur. İşte Aksak Timur Yıldırım Bayezid'i yenmiştir ve bunun sonucunda da Yıldırım tutsak alınmış. Oğulları arasında taht kavgaları, yani e, tarihçilerin deyimiyle söylersem fetret, yani karışıklıklar dönemi başlamıştır. Bedreddin bu karışıklıklar sürecinde Edirne'de Musa Çelebi'nin yanında yer almış, Çelebi Mehmet'e karşı bir tutum takınmıştır. Bu arada İznik'e sürgün edilmiş ve isyan hazırlıklarını buradan yönlendirmiş. Torlat Kemal Manisa ve Aydın'da, Börklüce Mustafa ise üzerinde bulunduğumuz bu yarımadada ayaklanmıştır. İyi ki o sırada Venedikli bir e, tacirin danışmanı olan Dukas buralardaydı. Yani İzmir'deydi. Dukas, e, Özür diliyorum. Ee, Dukas bu sırada Yarımada'da ayaklanma çıkarmış olan Börklüce Mustafa'nın ne olduğunu araştırmak isteyecek. Daha doğrusu Avrupalı tüccarlar bu limanlarda ticaret yaptıkları için o kargaşada ne oluyor, ne bitiyor diye öğrenme ihtiyacı hissedecekler. Ve Börklüce Mustafa'yı e, Dukas bizzat kendisi görecek, tutuklandığı zaman onu ziyaret edecek. Hatta Ayaslu'da, yani Selçuk'ta onun derisini yüzülerek idam edilişine bile tanık olacaktır. Börklüce Mustafa'nın yenilmesi Aydın'daki bozgunu da beraber getirecek ve Torlak Kemal de yenilerek idam edilecektir. Bedreddin bu sırada sıranın kendisine geldiğini bildiği için Deli Orman bölgesine, yani bugünkü Karpat dağlarının bulunduğu Deli Orman bölgesine geçmeye çalışacak. Fakat adamlarının ihanetine, yani en yakındaki iki komutanının ihanetine uğrayıp Osmanlı kuvvetlerine teslim edilecek ve kendi fetvasına, bakın hani verin ki basak bağrına mührümüzün dediği kendi fetvasıdır. Kendi fetvasına dayanılarak İranlı e, Mevlana Haydar'ın fetvasıyla Serez'de Nazım'ın deyimiyle bir bakırcı dükkanının karşısında bir incir ağacına anadan üryan bir şekilde asılacak ve idam edilecektir. Ancak Bedreddin'in idamı Bedrettincilik denilen hareketi yok edemeyecektir. Çok ilginçtir. Ben de Osmanlı arşivinde çalışan arkadaşlarımdan öğrendim bu süreçte. Yavuz Selim'in Sivas valisi olan Hızır Paşa'ya gönderdiği fermanlarının birisinde Yavuz Selim aynen şunları söylemektedir. Sivas bölgesinde bazı Kızılbaşlar Bedrettincilikle temas halindedirler. Bunların önlenmesi diye emri ferman göndermiştir. Buradan da şunu anlamaktayız ki Bedreddin'in düşünceleri Pir Sultan'ı da içine alan geniş bir yelpazeyi etkilemektedir.
Torununun anlattığına göre Bedreddin, Çelebi Mehmet'in kendisine sorduğu sorulara cevap vermemiş ve yüzünü çevirmiştir. Daha sonra asılan Bedreddin'in cesedini ağaçtan müritleri indirmiş ve gizlice gömmüşlerdir. Bu arada bin dokuz yüz yirmi dört yılında Yunanistan'la imzalanan bir anlaşma gereği, hani bu mübadele sonrasında işte tarihi ve kültürel doku değerlerin de iadesi meselesi konuşulmuş ve yapılan anlaşmaya göre Bedreddin'in e, kemikleri Türkiye'ye getirilmiş ve Türkiye'de daha sonra bin dokuz yüz altmış bir yılına kadar özel olarak muhafaza edilmiş. bin dokuz yüz altmış bir yılında ise Divan yolunda, İstanbul'da Divan yolunda bulunan ikinci Mahmut Türbesi'nin yakınlarına gömülmüştür. Bedreddin kuşkusuz çağının en önemli hukuk bilimcilerinden birisidir. Ve en ünlü eseri de şu elimde görmüş olduğunuz Varidat'tır. Varidat Arapça bir sözcüktür ve tanrısal esintiler anlamına gelmektedir. Ben ilk acemilik yıllarımda Bedreddin'i çok iyi tanımıyordum ve sanıyordum ki Nazım'ın anlattığı gibi koltuğunda kocaman ciltleriyle, e, kitaplarıyla Varidat'ı yazmıştır sanıyordum. Sonradan gördüm, Türkçe çevrimiyle, yani bugünkü Latin harflerinin çevirisiyle otuz beş sayfalık bir risaledir. Yani ama e, <clears throat> Şeyh Bedreddin'in bugün Kültür Bakanlığı'nın e, basmış olduğu, ben kitap fuarında, İzmir'deki kitap fuarında gördüm. Teshil, yani kolaylaştırma, zoru söyletme eseri, Camiül Fusleyn adlı fıkıh kitabı, Letaif-i İşarat yani gizli işaretler, Cevahir Şerhi ve Nurul Kulüp Tezkiri gibi çok değerli çalışmaları olmuştur. Bu kitaplar uzun bir zaman Osmanlı hukuk sisteminin ana hatlarında kullanılmıştır. Yani yöneticiler Bedreddin'in düşüncelerini, yani o tasavvufi düşüncelerini reddetmiş ama onun e, hukuka dair olan e, söylemlerini almışlardır. Hatta çok ilginçtir, bin altı yüzlü yıllara kadar varidat yasaktır. Yani Osmanlı döneminin en belirgin yasak kitaplarından birisi Bedreddin'in varidatıdır.
Çünkü Bedreddin orada, bağışlayın ben e, çoğu kez hani diyalektik materyalist olduğu iddia ediliyor Bedrettin'in ama Bedrettin'in söylemleri ona yakındır. Tam onun gibi olmasa da. Thomas More'un Ütopyası'yla, yani onun düşünceleriyle karşılaştırılır ama onun kadar e, sistemli değildir. Sadece Bedrettin'in en önemli e, düşüncelerinden birisi elma ve elma ağacı üzerine yürüttüğü kuramsal e, akıl yürütmedir. Diyor ki, elmanın çekirdeği aynı zamanda elma ağacıdır. Çünkü çekirdeğin içerisindeki tohum ağaca dönüşmekte, dallarıyla, yapraklarıyla daha sonra meyveye, daha sonra yine çekirdeğe dönüşmektedir. Yani o diyalektikte var olan olumsuzlamanın olumsuzlanmasına benzer bir e, düşünce yürütmüştür. Sizleri fazla sıkmadan birkaç sözcük daha söyleyerek bitireyim. Erol Toy'u bilirsiniz. Erol Toy'un Azap Ortaklarındaki romanındaki Bedreddin de devrimcidir. Ee, yine Nazım keşke Bedreddin destanını yazarken hapiste olmasa ve çok sayıda kaynağa ulaşabilseydi daha güzel bir destan yazacaktı, buna eminim. Yani Şeyh Bedreddin destanı belki memleketimden insan manzaraları kadar büyük hacimli ve daha kalıcı bir esere dönüşecek. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında insanlar hakları için mücadele ediyorlar. Her yer direniş, her yer Taksim diyorlar. Korkunun duvarları yavaş yavaş yıkılıyor. Bedrettin'in açtığı yoldan gittiler. Pir Sultan'ın açtığı yoldan gittiler. Nazım Hikmet'in açtığı yoldan gittiler. Selam olsun onlara.